dün gece saat dört buçuk gibi başlayan şiddetli bir yağmur vardı. İşte sabah saat dokuz buçuk ona kadar devam etti. Korkutucuydu. Gök gürlemeleri işte e, seller sıkıntı oldu. Bayağı bir sel geldi. Sevindirici olay işte can kaybının olmaması bildiğim kadarıyla. Ama e, şehir bayağı bir sıkıntı yaşadı. Bütün altyapılar patladı. İşte logalların tıkalı olması, suyun e, tahliye edilememesi. Bu tür sıkıntılar oldu. Bir daha e ee, inşallah böyle sıkıntılar yaşamayız diye ümit ediyorum. Hani e, sonuçta yokuş bir şehirde yaşıyoruz. Bunun mutlaka tedbirlerinin alınması gerekiyor. İnşallah bunu da e, gözlemlerler. Bundan sonra da böyle bir şeyler yaşanmaz diye ümit ediyorum tekrar. Ben burayı görmedim de öbür tarafta sel bastı ya. Nasıldı? Çok kötüydü. Biraz arabalar çok, falan. Kaldı. Evet, arabalar kaldı. Tam 5 saat arabalar kaldı caddenin ortasında. İşte Erzurum'dan yani böyle şey 15 senedir cidir geliyorum çocuğumun yanına ben ilk defa gördüm bu seli. Çok daha etkili evet, ben sabah 6'da geldim yani saat 10 falandı. suyu bir şekilde tuttuk ama ondan sonra artık ee, kontrolden çıktı su. Ne kadar bir su? Yaklaşık şimdi benim iki mağazam var bir arada bir burada buradaki su 60 santim civarındaydı aradaki mağazamızın ee, yaklaşık şöyle bir metreydi aradaki. Ne kadar zararımız oldu sizin bu selde? Yani daha başlamadık onu şey yapmaya ama bayağı var. Ya ona yani zayiata mı bakalım? Şimdi temizlikle uğraşıyoruz. İş yapma durumum var. Ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten zorundayız. Malzemeleri de çıkarttığınız yerde zarar Çıkartmaya devam ediyoruz. Yine santim 45 santim su var bu dükkanın içerisinde. Bir buçuk, iki milyardan fazla zararım var ya. Zaten uğraşıyoruz. Bu üçüncü yani. Dördüncü oldu neredeyse. Yazık değil mi bizlere yani? Bugün ne yapıyorsunuz? Sudan etkilenen malzemeleri... E öyle? ne yapalım? Malımızı kurtarmaya çalışıyoruz yani. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz yani. E, daha yüksek, daha çok ciddi zararımız var. temiz bir şey olduk yani ya. Mallarımız zayiat, milyonlarca hasarımız var. Hayır, canım, işler. Hayır, hayır. Hayır açık açık. O da. Öyle. Benim benim hiç. 5 10. Mafol, mafol, sanayi tipi fırın. amen okay. Bitti. Ram tamam, çekiyor. Çabuk çabuk Bak o tarafa da o tarafa gidemiyor. Yavaş yavaş gitti da... Ayağımda ayakkabı var. Gidelim. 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 Gidelim.